Sen bu gelin kıza giyecek bir şey almıyor musun?
Aldım ağam ama giymiyor.
Ne demek? Sen koca aşirete buyruk veren bir ağa kadınsın. Ona mı söz geçiremiyorsun?
Ne yapayım ağam, kırılmasın diye.
Kırılmak mırılmak yok. El aleme kepaze etmeyimizi.
Ağam, sana bir mırra yaptırayım mı?
Yok. Uykumu kaçırır. Yatalım yavaş yavaş.
Eh, sen bilin.
Ee, Azat nasılmış? Kurşunu çıkarmışlar mı?
Çıkarmışlar baba.
İyi iyi iyi. Hadi biz yatalım.
Peki ağam.
İyi geceler.
Size de baba. Abi ne diyecektim? Yarın eve çıkacakmış. İstersen gidip görürsün. Hadi biz de gidip yatalım artık.
Sana iyi geceler.
Can peri perişan, eşim dostum uyansın.
Allah'ım bana yardım et.
İmdadımın vakti, elime biri uzansın. Başı dumanım, çare tutmayanı, Sıla'ya giden döner be bir gün. Başı dumanım, çare tutmayanı, Sıla'ya giden döner be bir gün.
Allah'ın emri değil bu, kulların aklı.
Hak'tan gelen değil bu, bebeler doğar mı silahlı?
Töre, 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 olur mu kul kula köle? Kin koydun kör yüreğe, böyle adalet olur mu? Böyle adalet olur mu? Töre, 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 olur mu kul kula köle? Kin koydun kör
Sıla. Hadi kalk artık. Geç oldu.
Ben burada iyiyim. Gelmeyeceğim.
Bir kere de dik başlılık etme.
Gelmek istemiyorum. Ne o? Gece vakti bahçede tek başına oturanları da mı öldürüyorsunuz? Töreleriniz öyle mi söylüyor?
Ne diyorsun sen Sıla?
Bırak kolumu.
Hadi. Hadi. Üşüyeceksin.
Sana ne üşümemden, bırak kolumu.
Sıla.
Bırak kolumu, avazın çıktığı kadar bağırırım.
Bağırma. Bağırma.
Bırak kolumu!
Bağırma dedim. Bağırma. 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 Dur. Bağırma. Dur sus. Bağırma. Sus artık sus. Zaten zor inandırdım bugün onları. Şansını fazla zorlama. Durumun hassasiyetinin farkında değil misin? Senin yaşadığın yerde her şey farklı olabilir. Ama bu evde benim kurallarıma uyacaksın. Ailem, aşiretim bizi karı koca biliyor. Bu oyunu oynayacağız. Başka yolu yok.
Bunu asla yapmayacağım.
Yapamazsak kan dökülür. Başka şansımız yok. Beni daha fazla zora sokma. Şimdi odaya gel.
Sıla. Hadi ama.
Bu küpe benim değil mi? Nereden buldun? Sana soruyorum, nereden buldun?
Senin değildi herhalde. Bilmem, hatırlamıyorum.
Bunlar da mı töre kurbanı? Bunlar senin mi?
Hı hı.
Sıkılmıyor musun bunlarla uğraşmaktan?
Ayna insana kendi suretini gösterir. Kimi zaman güzel, kimi zaman çirkin bulursun kendini. Sana apaçık doğruyu gösterirken kaçışın yoktur. Ama ruhu da yoktur aynanın. Yol gösteremez. Benim aynamda bunlar işte. Her baktığımda beni bana hatırlatırlar. Bana yol gösterirler. Doğdukları yuvayı unutmazlar. Ve ikinci bir eşle çiftleşmezler. Güzelliklerine bakıp aldanma. Yeri geldiğinde yuvaları için canlarını verirler. Sevmeyi de yas tutmayı da iyi bilirler. Ve asla ihanet etmezler. Üşüdün mü?
Yo. Dedim ya üşümedim diye istemiyorum.
İnat edecek zaman değil şimdi. Hasta olacaksın. Bizim törelerimizde yardımlaşmak kötü bir şey değildir Sıla.
Çıkar mısın? Üzerimi değiştireceğim.
Kusura bakma. Haklısın.
Ne oluyor? Yok artık, burada yatacak değilsin herhalde.
Sana bu oyunu sürdüreceğimizi söylemiştim. Aşiret bu evliliğin gerçek bir evlilik olduğunu sanmalı.
Seneye bir de erkek çocuk evlat ediniriz istersen.
Onu daha düşünmedim. Ama zorda kalırsak bakarım.
Emin ol ki burada o kadar uzun kalmayacağım.
Allah rahatlık versin.